Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte Burçların Aşk Hayatı serisine devam ederken e, bir başka burç olan sevgili terazi etkili arkadaşlar, terazi burcu arkadaşlar için aşk hayatı, ilişki hayatı üzerine e, bir açılım yapmak istiyorum. E, hazırsanız, odaklandıysanız hemen başlayalım. Bakalım en güzel etkileri alalım diyorum. Yalnızca ama yalnızca yorum yapan, beğenen, abone olan arkadaşlara niyet ettiğim, enerji gönderdiğim bir açılım olacak. E, zaten odaklandıysanız doğru etki ve enerjileri alacağız diye ümit ediyorum. Hemen şöyle kartlarımızda ilerleyelim. Bakalım sevgili teraziler sizleri neler bekliyor? Nasıl bir döngü sizleri bekliyor? İlk olarak burada Para Prensi kartı. Güzel bir başlangıç yapıyoruz. Değnek altılısı. Gerçekten kartlar iyi geldi. Para ikilisi ve değnek kralı. Şimdi burada çok net bir şekilde artık gerçekten ama gerçekten aşk hayatınızda çok aktif ve sizler için gerçekten çok büyük yenilikler, girişimler, hareketlilikler yaşayacak olduğunuz bir döngü başlamak üzere. İlk başta burada e, Koç, Aslan, Yay, Boğa, Oğlak, Başak etkisi çıktı. Lakin sevgili teraziler şunu söyleyeyim. Bunun haricinde baktığımda aşk hayatınızda uzun süredir beklediğiniz adımlar, uzun süredir beklediğiniz mutluluklar, bunlar için yaşanacak ani gelişmeler, gerçekten çok böyle hiç ummadığınız kadar ani gelişen olaylar ve özellikle süreçte artık sizlerin bir şey yapmasına gerek kalmadan, sizlerin bir adım geride durursanız bile yeterli olacak diye düşünüyorum. Sizler bir adım geride durduğunuz takdirde artık değnek kralı kartı ile birlikte aktif olması gereken bir kişi mi var? Hani aklınızdaki insanlar, hayatınızdaki insanlar olabilir. Aktif olması gereken bir kişi varsa bu kişilerin aktif hale geleceklerini, aktif olması gereken bir e, durum mu var? Aktif olması gereken durumların artık sahnede net bir şekilde karşımıza çıkacağını ve artık özellikle burada gerçekten ama gerçekten birçok terazinin mutlu olacağını görüyorum. Ee, o kadar aslında iyi bir dönem ki sizler belki bugüne kadar yaptıklarınızın karşılığını alacaksınız. Belki hani artık e, beklediğiniz, uzun süredir gelsin dediğiniz adımları göreceksiniz. Belki de artık evrenin size tam anlamıyla hak ettiklerinizi sunacak olduğu bir e, döngü, bir dönem içerisinde ilerleyeceksiniz diye düşünüyorum sevgili terazi etkili arkadaşlar. Burada özellikle para ikilisi kartıyla birlikte şunu söyleyeyim.
Sizin tek yapmanız gereken de şu olacak. Çok konfor, çok büyük bir lüks alanı taşıyacak size. Böyle bir hani alan tanınması gerçekten çok iyi olacak. Sadece arkanıza yaslanıp bekleyeceksiniz. Yani yeni bir isim gelmesi gerekiyor, gelecek. Eski partnerlerin veya bir şekilde güncel partnerlerin bir şeyler ya- yapması gerekiyor, yapılacak. Veya evrenden beklediğiniz aşk ile alakalı bir enerjim var. Evren gerçekten bunu size sunacak. Ama gerçekten burada yaşanan ani gelişmeler sonucu çok büyük oranda birçoğunuz mutlu olacak diye düşünüyorum. Ters kılıç onlusu, ölüm kartı gerçekten çok çok iyi geldi. Değnek ikilisi ve kupa altılısı kartı. Şimdi sevgili terazi etkili arkadaşlar, bu kupa altılısı bu aralar çok geliyor. Sizler için de bu kupa altılısı kartının mesajı tam olarak şu. Sizler çekmeniz gereken cefayı çektiniz ya da yaşamanız gereken e, sıkıntıları tam anlamıyla yaşadınız. Artık gerçekten e, mutsuzluk ile ilgili olarak belki de e, hak etmediğiniz kadar mutsuz olup e, normalde yapmayacağınız kadar büyük bir çaba ve emek enerjisi verdiniz. Ama artık bundan sonraki aşamalar, bundan sonraki döngüler ve dönemlerle ilgili olarak baktığım zaman sevgili terazi etkili arkadaşlar, sizler için hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan artık bir şeylerin sefasını süreceğiniz döngüler başlamak üzere. Tabii ki bu yorumla enerji gönderiyorum ama kolektif bir açılım. Net tarih de vermek gerekirse bu döngünüz iki Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar gerçekleşecek ve tamamlanacak. Yani bu tabii ki en geç hani tarih. O yüzden ben daha öncesinde de olma ihtimali olduğuna inanıyorum. Ama hani gerçekten mutlu olmak istiyorum diyorsanız birçok aslında gelişme sizin için gerçekten hayatınıza huzur ve mutluluk katacak birçok farklı enerjinin sahnede olacağı, birbiri ardına belki de dizilip sizin için mutluluk enerjilerinin ön plana çıkacak olduğu, çıkabilecek olduğu bir dönem ve döngü enerjisi söz konusu hale gelecek diye düşünüyorum sevgili terazi etkili arkadaşlarım. Ama iki Şubat tarihi çok çok önemli. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Daha net tarih, kendinize özel yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada değnek ikilisi şunu gösteriyor. Zaten artık sizlerin geleceği birçoğunuz için çok çok parlak. O yüzden geleceğe yatırım olan bu dönemleri gerçekten mutlu olarak geçirirken lütfen enerjilerimizi de e, mümkün mertebe yüksek tutalım.
Yüksekte tutarken de iyi enerjiler, iyi imkanlar yaşayacak olduğumuzu bilelim diyorum. Hemen e, Halet Ruhiye kartlarından farklı bir desteden destek alacağım. Özel açımlar için bana ulaştığınızda lütfen rica edin, farklı e, destelerden de destek sunacağım. Karşılıklı bağımlılık, aklınızda bir insan varsa özellikle burada bu frekansın karşılıklı olduğunu hissedeceğiniz, gerçekten artık tam olarak yaşamanız gereken, hani aklınızda biri olur olmaz, o aşk, karşılıklı aşk, gerçekten hani mutlulukların sahnede olacağı ve tam olarak verdiğinizi e, direkt olarak karşılığını değil çok daha fazlasını alabileceğiniz bir e, döngü başlamak üzere diye düşünüyorum. Sevgili kıymetli terazi etkili arkadaşlarım, hemen şöyle iletişim. Yani diyorum ya, burada iletişime hazır olun, e, diyaloglara, hareketliliklere, tüm bunlara da hazırlıklı olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Çok güzel bir döngünün eşiğinde, kapısındasınız. İnşallah size mutluluk getirecek. Hemen e, konuşma kartı alalım. İki tane konuşma kartı alacağım. E, ikisine de niyet edin ya da bir tanesine niyet edin, hiç fark etmez ama yorumlarda niyetlerimizi belirtelim. Hani birinci kartı seçtim ya da ikinci kartı seçtim gibi veya her ikisini, bu enerji alanını asıl güçlendiren, kuvvetlendiren şey olacaktır. Şöyle bir odaklanalım. Şu birinci kartımız, şu ikinci kartımız. İnşallah en doğrusunu seçelim. Net mesajlar alalım diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, birinci kartı seçen kişiler, teraziler için ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir mesaj, çok kaliteli bir mesaj ve gerçekten çok da derin anlamları olan bir mesaj almış bulunuyoruz. İkinci kartı seçen sevgili teraziler, duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Ne güzel ikisi denk geldi karşılıklı bağımlılık kartıyla. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. Diyorum ya, artık gerçekten hak ettiğinizi alacaksınız. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.